Günaydın. Bugün günlerden sunum günü. Evet, bugün sunumum var. Sabah önce bir ayılmaya çalışıyorum. Güne ilk olarak nevresim değiştirmekle başlıyorum. Hiç sevmem <laughs> ama maalesef. Nevresim değiştirirken al götür aldım. Gözleme yiyorum burada. Sonra şipşak hazırlandım. Şöyle bir küpemi falan taktım. Saçımı yapıyorum. Saçımı yaptıktan sonra da makyajıma falan geçiyorum. Şöyle bu ruja bayılıyorum. <laughs> Gerçekten o kadar güzel ki bu ruj, yani alın aldırın. Keep it first date olarak geçiyor. Gerçekten çok güzel yani. Kaç kutu bitirdim bilmiyorum. Ve son olarak böyle hazırlandım. İlk dersime gidiyorum. Hocanın gelmesini bekliyoruz burada. Ondan sonra öğle arası geçti ve sunuma prova yapıyorum ve buyurun sunumum.
Evet evet.
And when it comes to our country, Turkey, it is not even five million. It is almost, I guess, one million. And I hope for that, uh, for other crimes, we will be among the least one compared to other countries.
Evet, sunumum çok beğendi. Sunumdan sonra seansım vardı. Seans çıkışı şöyle bir gösterdim ve yurda geliyorum. Gelir gelmez direkt yemekhaneye gelip yemek yemek yiyorum. Yani aslında bugün çamaşır da yıkamam gerekiyordu ama kendimde o gücü asla bulamadım. Şöyle yiyorum, yurduma giriş yapıyorum ve son olarak günün verdiği yorgunlukla kendimi direkt yatağa atıyorum şöyle. Gerçekten yorucu bir gündü benim için. Hoşça kalın.